Herkese merhabalar. Kasım ayında Oğlak Burçlarını neler bekliyor? Gün gün onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız ve videolarımın altına yorum yazarsanız beni daha çok insana ulaştırır ve hep birlikte daha çok insana faydalı olmaya çalışırız arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. bir Kasım'la birlikte Oğlak Burçlarının Plüto birinci evlerinde ve Venüs'ten destek alan bir Plüto var aslında. Hayatlarında özellikle karmik anlamda biraz zorluk yaşıyorlar. Ancak Venüs destekli olmuş olması da bu dönemde kendileriyle ilgili hayatlarında maddi, özellikle uzaklardan destekli ya da e, maddi hayatlarını iyileştirdikleri ya da ilişkilerini iyileştirdikleri bir dönemden geçiyorlar. Satürn üçüncü evlerinde e, ve e, yakın çevreyle ilgili kısıtlamalar var, hayatlarında baskılar var. Ancak ayın İkizler Burcu'nda olmuş olması günlük hayatlarında yakın çevrelerinden destek aldıklarını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine Neptün üçüncü evlerinde yakın çevreleriyle ilgili de bazı hayal kırıklıkları var ve bu konuyla ilgili de bazı kararlar vermek durumunda kalıyor olabilirler. Şiron ve Kuzey Ay düğümü dördüncü evlerinde bu dönemde yükselen oğlaklar ya ev alıyorlar ya evleniyorlar e, ya da aile hayatları ile ilgili e, yaralarını iyileştirdikleri bir dönemde de diyebiliriz arkadaşlar. Beşinci evlerinde Jüpiter ve Uranüs'ün olmuş olması ve e, burada çocuklarının bereketli bir dönemi, aşklarının bereketli bir dönemi olduğunu da söyleyebiliriz. Uranüs yine beşinci evinizde aşk hayatınızla ilgili, çocuklarınızla ilgili, şansınızla ilgili, borsalarla ilgili ani fırsatlar geliyor olabilir hayatınıza. Venüs çünkü sizi beşinci evinizden destekliyor. Ay İkizler Burcu'nda dedik ve günlük hayatlarında anlaşmalar yaptıkları, yazılı anlaşmalar, sözleşmeler, konuşmalar yaptıkları bir dönemdeler. Venüs dokuzuncu evinizde uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmakla ilgili hayatınızda bazı fırsatlar var. Yine yurt dışı bağlantılı işlerde, mahkeme süreçleriyle ilgili işlerde kazançlar elde edebileceğinizde fırsatlar var. Güneş, Mars ve Merkür sizin on birinci evinizde E, sosyal çevreyle ilgili, sosyal işlerle ilgili ya da e, işte bir YouTube kanalı kurmak, bir Instagram kanalı kurmakla ilgili hayatlarında e, bazı fırsatlar var. Bir anlaşmaya varmak, e, bir şansın gelmesi, bir fırsatın gelmesi ya da kanalize oldukları gündemlerin aslında e, sosyal çevre ve özgürlüklerle ilgili ya da işte e, sosyal gelirlerle ilgili durumlar olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. iki Kasım'da Ay Yengeç Burcu'na geçiyor ve sizin yedinci evinize giriyor ve e, evlilik ve ortaklıkla ilgili önemli kararlar verdiğiniz bir günden geçiyorsunuz. üç Kasım'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda Mars ve Merkür'le olumlu açıda e, ve Neptün'le olumlu açıda arkadaşlar.
Burada aileyle ilgili yaralarınız varsa bunları şifalandırabileceğiniz güzel fırsatlar var. Ani fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ee, yine Mars ve Merkür'le de olumlu açıda olmuş olması, evlilik ve ortaklıkla ilgili atağa geçmek, yine sosyal medya işleriyle ilgili yeni işler başlatmak, bu konuda kariyer elde etmekle ilgili de bazı gündemleriniz oluyor olabilir bu dönemde. dört Kasım'a geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'na geçiyor ve Neptün'le olan olumlu açısı aslında birazcık e, zorlansanız da aile ve kariyerle ilgili bazı hayallerinizi de gerçekleştirmek için hayatınızda fırsatlarınız olacaktır. Burada Merkür'ün de Neptün'le olumlu bir açısı var. Bu da e, yine dört Kasım günü sosyal medya ile ilgili, özgürlükle ilgili, sosyal işlerle ilgili hayallerinizi gerçekleştirebilecek, anlaşmalar yapabilecek potansiyel veriyor size. beş Kasım'a geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'nda Şiron'la olan olumlu açısı size aileyle ilgili yaraları şifalandırmak için fırsat veriyor. Ama burada çocuklarınızla ilgili ya da aşk hayatınızla ilgili bir şanssızlık söz konusu olabilir. Atağa geçmekle ilgili, hareket etmekle ilgili ya da e, ön plana çıkmakla ilgili yaralarınız olabilir. Ancak bu konuda aileden destek alıyorsunuz da diyebiliriz buna. altı Kasım'a geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'nda Uranüs'le yaptığı zorlu bir açı var. Çocuklarınızla ilgili, aşkla ilgili şaşırtıcı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ya da ortaklı gelirlerle ilgili hayatınızda zorlu mücadeleler olabilir. yedi Kasım'a geldiğimizde ise Ay dokuzuncu evinize geçiyor ve Jüpiter'le yaptığı olumlu açı sizin hayatınızda, çocuklar ve aşk hayatınızla ilgili bazı fırsatlar getiriyor. Güzel fırsatlar yakalıyorsunuz. Yine yurt dışıyla bağlantılı işlerde ya da işte mahkeme süreçleriyle ilgili yurt dışından bir şeyi analiz ederek kazanç elde etmekle ilgili bereketinizin arttığını da söyleyebiliriz. Yine bu borsalarla ilgili de fırsat verebilir size. sekiz Kasım'a geldiğimizde ise Ayın Uranüs'le yaptığı olumlu bir açı var beşinci evinizden. Bu da sizin hayatınızda yine çocuklarla ilgili, aşk hayatınızla ilgili fırsatlar getirecektir. Ani olayların gelişmesine sebep olacaktır. Burada Mars'la da etkileşim var. Burada da yine sosyal çevreyle birlikte atağa geçmek, harekete geçmekle ilgili gündemler verecektir. dokuz Kasım'a geldiğimizde ise Ay Terazi burcuna geçiyor ve Venüs de Terazi burcuna geçiyor ve Plüto ile olumlu bir açısı var. Burası kariyer hayatınızla ilgili dönüşümün aslında yüksek potansiyelini veriyor. Siz burada e, karmik bir etkiden geçiyorsunuz. Ancak burada Ayın Venüs'te kavuşumda olmuş olması ve Plüto'dan destek almış olması hayatınızda, kariyer hayatınızda e, güzel bir değişimden de belki de mücadele ettiğiniz konunun artık sonuna geldiniz ve başarıyı elde etmekle ilgili güzel fırsatlar verebilir. Hak, hukuk, adaletle ilgili konularda dengeyi kurabileceğiniz bir gündeme gelmiş olabilirsiniz. on Kasım'a geldiğimizde ise Ay Terazi burcunda Şiron karşıtlığında sizin kariyer evinizde burada yaraların iyileşebileceği bazı fırsatlar verecektir. Bir gerilimin ardından yaraların iyileştiğiyle ilgili bazı fırsatlar yakalayabilirsiniz burada. on bir Kasım'a geldiğimizde ise Ay hala Terazi burcunda, e, Kuzey Ay düğümüyle bir karşıtlığı var, Güney Ay düğümüyle kavuşum var. Burada da hayatınızda kariyer ve aile arasında bir karmanın dönüşümüyle ilgili etki veriyor. Bu dönemde Merkür de sizin on ikinci evinize giriyor ve e, Venüs'le yaptığı olumlu açı aslında burada ruhsal bir anlaşma, belki bir yayıncılıkla ilgili bir anlaşma e, gibi de düşünülebilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken e, konu yakın çevreyle de bir mücadele var. Buna da yakın çevrenizle ilgili konularda da belki de bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. on iki Kasım'a geldiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda arkadaşlar e, ve burada Satürn'e yaptığı olumlu bir açısı var. Bu da sizi yine yakın çevrenizle ilgili bazı ciddi kararlar vermek durumunda kalıyor olabilirsiniz. on üç Kasım'a geldiğimizde ise arkadaşlar burada bir yeni ay var. Marsiyen bir yeni ay var e, ve Neptün destekli bir yeni ay var. Burada sosyal medya işleri başlatmak istiyorsanız olumlu bir gündem. Yine özgürlükle ilgili, sosyal projelerle ilgili, kariyerden gelen gelirlerle ilgili hayallerinize kavuşabileceğiniz bir gündem veriyor burada. Buranın enerjisini yükseltmek için siz de birazcık elinizi taşın altına koyabilirsiniz. Çünkü güzel. on dört Kasım'a geldiğimizde ise arkadaşlar e, ayın on ikinci evinize girmiş olması ve Merkür'le kavuşmuş olması Satürn'le zorlu açısını devam ettirdiği için biraz mücadele var. Ancak burada e, Venüs'le yaptığı tam partil e, Merkür'ün olumlu açısı sizi ruhsal olarak bir anlaşmaya ya da ruhsal olarak mücadelenizin sonuna geldiğinizi ve size bu gündemin iyi gelebileceğiyle ilgili bir haber veriyor olabilir ama mücadele, karar vermekte de zorlanabilirsiniz. Bu dönem zaten yakın çevrenize dikkat edin. on beş Kasım'a geldiğimizde ise Ay Yay burcunda ve ayın Şiron'a yaptığı olumlu bir açısı var. Aileyle ilgili yaralarınızı e, sarmanın zamanı gelmiş ve artık siz ruhsal olarak birazcık daha genişlemiş ve rahatlamış hissediyor olabilirsiniz. on altı Kasım'a geldiğimizde ise Ay Oğlak Burcu'na geçiyor. Birinci evinize çıkıyor ve Kuzey Ay düğümüyle yaptığı olumlu bir açısı var. Bu da sizin aileyle ilgili konularda hedeflerinizi gerçekleştirebilecek bir potansiyel veriyor. on yedi Kasım'a geldiğimizde ise Ay Oğlak Burcu'nda Jüpiter ve Uranüs'le yaptığı beşinci evinizden olumlu açı sizi çocuklarınız ve aşk hayatınızla ilgili, borsalarla ilgili hayatınızda güzel gündemlerin olduğunu söyleyebiliriz. on sekiz Kasım'a geldiğimizde ise Ayın Plüto ile kavuşumu var ve burası biraz gergin ve tatsız arkadaşlar. Destek alamıyor maalesef.
Ee, Burada sizin dönüşmekle ve değiştirmek zorunda kalacağınız özellikle kariyerinizle ilgili ve ailenizle ilgili konular olabilir. Değişime mecbur kaldığınız bir durum olabilir. Bunu muhtemelen bir ay önce de yaşadınız ve bundan iki ay önce de yaşadınız. Çünkü Plüton'un etkisiyle burası biraz sert bir gündem. E, ayın da işin içine girmiş olması sizi biraz zorluyor olabilir. on dokuz Kasım'a geldiğimizde ise ayın e, para evinize giriyor, Kova burcuna giriyor ve burada Jüpiter'le yaptığı ve Mars e, ve e, Mars'la yaptığı zorlu bir açı var arkadaşlar. Bu da sizi biraz maddi konularla ilgili bir gerilime sürüklüyor olabilir. Yaralarımı iyileştireyim derken bununla ilgili mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. yirmi Kasım'a geldiğimizde ise Ay Kova burcunda Venüs'le yaptığı olumlu açı sizi hayatınızda <coughs> hedeflerinizi gerçekleştirmekle ilgili, kariyer hedeflerinizden kazanç elde etmekle ilgili olumlu gündemler var. Aileyle ilgili de hayatınızda bazı e, hedefleriniz var. Bunları gerçekleştirmek için de çalışıyor, çabalıyorsunuz diyebiliriz. yirmi bir Kasım'a geldiğimizde ise Ay üçüncü evinize geçiyor. Balık burcuna ve Satürn'e kavuşuyor ve burada da yakın çevrenizle ilgili bazı baskılı durumları iyileştirmeye çalıştığınızı söyleyebiliriz. Belki de hayatınızda yakın çevrenizle ilgili bazı kararlar vermek durumunda kalabilirsiniz. Yine Jüpiter'le Ay'ın yaptığı olumlu açı da sizi yine çocuklarınızla ilgili bazı fırsatların karşınız, aşk hayatınızla ilgili olabilir. Bazı fırsatların hayatınıza çıktığını söyleyebiliriz. yirmi iki Kasım'a geldiğimizde ise Ay'ın Neptün'le kavuşumu sizin yine üçüncü evinizde. <coughs> Mars destekli bir kavuşum bu arkadaşlar. Yakın çevreyle ilgili önünüzü görmekte zorlandığınız konularda harekete geçebileceğiniz gündemler var. Ve yirmi üç Kasım'a geldiğimizde ise Güneş sizin on ikinci evinize giriyor ve artık biraz iç dünyanızı önünde olduğunu söyleyebileceğimiz durumlar var. <coughs> Burada arkadaşlar e, Güneş'in Plüto ile yaptığı olumlu bir açısı var. Burası e, hiç fena değil. Yine sizi dönüştürüyor, ruh dünyanızı dönüştürüyor. Ay Koç burcunda burada Venüs'le karşıtlığı var. Biraz kariyerle ilgili ve aile hayatı ile ilgili ilişkiler veya parayla ilgili konularda da gerilim olabilir. yirmi dört Kasım'a geldiğimizde ise dördüncü evinizde Ay Şiron'a kavuşuyor ve Kuzey Ay düğümüne kavuşuyor. Burada da hedefiniz yine ailevi konular ve Merkür destekli. Burada ruhsal olarak anlaşmak istediğiniz, konuşmak istediğiniz ailede konularınız olabilir. Bunları gündeme getirebilirsiniz. yirmi beş Kasım'a geldiğimizde ise beşinci evinizde Ay Jüpiter'le kavuşuyor ve burada e, çocuklarınız ve aşk hayatınızla ilgili hayatınızda bazı fırsatlar söz konusu olabilir. Bu size iyi gelebilir. yirmi altı Kasım'a geldiğimizde ise Ay Uranüs'te kavuşuyor. Sizin yine beşinci evinizde çocuklarla ilgili ve e, aşk hayatı ile ilgili, borsalarla ilgili, şans ve fırsatla ilgili ani gündemler oluşabilir. Çünkü burada Plüto desteği var ve bu çok güzel bir açı. Neptün desteği de var. Bu da çok güzel bir açı. Yani burası yirmi altı Kasım önemli bir gün arkadaşlar. üç büyük gezegen desteği var çünkü. yirmi yedi Kasım'a geldiğimizde ise Ay İkizler Burcu'na geçiyor. Plüto desteğine devam ediyor ve günlük rutin hayatınızda yine konuştuğunuz, kendinizi, duygularınızı ifade ettiğiniz, gücünüzü ortaya koyabildiğiniz bir gündem var. yirmi sekiz Kasım'a geldiğimizde ise arkadaşlar Ay hala İkizler Burcu'nda, sizin altıncı evinizde ve Venüs'le yaptığı olumlu açı aslında sizi kariyerle ilgili ya da kariyerdeki ilişkilerinizle ilgili ya da kariyerden gelir elde etmekle ilgili yepyeni fırsatlar veriyor olabilir. Ee, Merkür karşıtlığında olmuş olması bazı anlaşmazlıkların aslında netliğe kavuşması ile ilgili de gündem veriyor olabilir. yirmi dokuz Kasım'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'na geçiyor ve burada e, Satürn'e yaptığı olumlu açı e, evlilik ortaklıkla ilgili bazı ya da birliktelikle ilgili, müşterilerinizle ilgili bazı kararlar verdiğiniz bir gün olabilir. Ve otuz Kasım'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda e, yine yedinci evinizde ve burada e, yine evlilikle, ortaklıkla ilgili hayatınızda var olan yaralarınız için mücadele ettiğiniz bir gün olabilir arkadaşlar. Ve e, Kasım ayında bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. E, hayatınızda bol bol fırsatlı bir ay olsun. E, güzel günler olsun. Umarım bu anlattıklarıma haritanızda destekliyordur ve siz anlattıklarımın dışında bir kat daha fazlasını yaşayın diye niyet ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.